Merhabalar. Önceki videolarımızda kütlelere veya yüzeylere düşen güneş ışığı miktarını saat cinsinden analiz etmiştik. Bu videomuzda ise güneş ışıklarının yüzeylere düşmesi sonucunda doğan enerjiyi kilowatt cinsinden analiz edeceğiz. Daha önceki videoda da belirttiğim gibi analizlere başlamak için öncelikle Ladybug komponentinin Grasshopper ekranında olması gerekiyor. Bu Ladybug eklentisinin çalışır halde olduğunu bize gösteriyor. Daha sonra yer ve hava verisinin indirmesi için gerekli olan EPW Weather File Download komponentinin olması gerekiyor. Ve son olarak Download EPW Weather File komponentinden gelen linkin de Open EPW and STAT Weather Files'a bağlı olması gerekiyor. Ayrıca daha önceki videolarda da belirttiğim gibi 100 birime 100 birimlik bir zemin ve 20 birime 20 birimlik iki tane kare ile çalışacağım. Yüzeylere düşen enerjiyi hesaplamak için öncelikle 2 numaralı panelden Ladybug Generative Cumulative Sky Matrix'i alıp çalıştırmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bir Run It kısmı var. Bunu çalıştırmak için öncelikle EPW file'ımı EPW file'a bağlıyorum ve bir boolean toggle kullanarak komponenti çalıştırıyorum. Verilerimizi aldıktan sonra aynı menüden Ladybug Select Sky Matrix'i alıyorum ve Cumulative Sky Matrix'i buradaki Cumulative Sky Matrix'e bağlıyorum. Şimdi burada bizden istenen bir başka şey de daha önceki çalışmalarda olduğu gibi Analysis Period'ın girilmesi. Bunun için de bir numaralı panelden gidip Ladybug Analysis Period'ı alıyorum ve analiz etmek istediğim gün, ay ve saat bilgisini buraya giriyorum. Number slider alarak çünkü gün için 1'den 30'a kadar yapalım. Birinci ay olsun analiz etmek istediğimiz. Günümüz 15. günü olsun. Ve saatimiz de saat 10 ile Copy paste yapıyorum. 11 arası olsun. Saat 10'dan 11'e kadar bir analiz yap diyoruz ve bunu Analysis Period'a bağlıyoruz. Daha sonra yapmamız gereken şey 3 numaralı panelden daha önce biz Ladybug Sunlight Hours Analysis'i kullanmıştık. Şimdi bir enerji hesabı yaptığımız için Ladybug Radiation Analysis almamız gerekiyor. Bunu alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi buraya bizden Selected Sky Matrix, yani bu saate göre bize verilen Sky Matrix'i bağlamamızı istiyor. Sky Matrix'imizi bağlıyoruz. Daha sonra bizden bir takım geometriler istiyor. Bizim geometrilerimiz önceki uygulamada da olduğu gibi bir tane mesh box, bir tane de zemin geometrisiydi. Mesh box'ı üretmek için sağ klik Set One Box diyorum ve burada 20 birim yüksekliğinde bir mesh box üretiyorum. Bunu görünür hale getirelim. Gördüğünüz gibi 20'ye 20'lik bir kutu. Ancak bunun her bir yüzeyi 10 grid'e bölünmüş. Burada çok fazla analiz yapacağı için biz bu seferlik bunu 10'a bölmeyeceğiz de 5'e bölmek istiyoruz o yüzden. Gördüğünüz gibi artık daha az yüzey var. Benzer şekilde zemin geometrisi de aynı grid büyüklüğüne sahip olmak zorunda. O yüzden sağ klik Set One Surface diyorum. Zemin geometrimizi aldık. Bunu da gene açalım. Gördüğünüz gibi buradaki yüzeyler oldukça küçük. Bunu da 20 bölü 5'ten her bir gridin 4 birim olduğunu biliyoruz. O yüzden bu 2'yi de 4 birim olacak şekilde düzenliyoruz. Artık şu geometriyi uyutabilirim. Buna ihtiyacım yok. Şimdi bizim analiz edilecek geometrileri Radiation Analysis komponentine bağlamamız gerekiyor. Önce küpümüzü bağlayalım. Geometriye bağlıyorum. Daha sonra Shift'e basılı tutarak yüzeyimi de bağlıyorum. Henüz çalışmıyor. Distance from base'i girmem gerekiyor. Buna 0.1 değerini gireceğim. Daha sonra burada gördüğünüz gibi run it var. Bunun içine bir boolean toggle koyuyorum. Son olarak bir geometri daha eklemek istiyorum. Onu da basit bir box kullanarak burada üretiyorum. 35 birim yüksekliğinde olmasını istiyorum. Bunu da ürettikten sonra Grasshopper'da brep komutuyla sağ klik set one brep diyerek bunu da Grasshopper'a alıyorum. Daha sonra bunu uyutuyorum ve bunu da context'e bağlıyorum. Çevre binalar olarak ekliyorum. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bize kilowatt cinsinden bir hesaplama verdi. Ve değerlerin maksimum olarak 0.17 kilowatt olduğunu görüyorsunuz. Peki biz burada saatleri arttırırsak ne olur?
Gördüğünüz gibi daha fazla saat aralığı, daha fazla güneş ışığı demek. Bu nedenle değerler artıyor. Biz bunu tekrar 11 yapalım. Saat 10'dan 11'e kadar olsun. Ayrıca biz bu değerleri bu yüzeylere yazdırmak istiyoruz. Bunun için de yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bir test points ve radiation results var. Bunu biz Justified Text 3D'yi kullanarak yazdırabiliriz. Öncelikle yapmamız gereken burada radiation results'ı T'ye bağlamak, yani text'e ve test point'i de location olarak buraya bağlamak. Gördüğünüz gibi tüm yüzeylere şu an kilowatt cinsinden alınan enerji yazılmış durumda ama bu biraz fazla büyük olmuş. Burada gene gördüğünüz gibi burada size var. Bu size'ı ben 0.5 olarak düzenleyeyim. Size'a bağlıyorum ve şu an gayet düzgün bir şekilde her bir kareye düşen miktar burada görülüyor. Ayrıca bu geometriyi biz context'e bağladığımız için, gölge düşürdüğü için ve etrafına düşen ışığı engellediği için analize katıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.